Doğru anlaşıldığı zaman, çünkü hem hadisleri yanlış anlıyorlar hem Kur'an'ı yanlış anlıyorlar ve kadınları dövmeyi Allah'ın bir emri olarak kabul ediyor ki genellik maalesef bunu ittifakla kabul ediyor. İslam kadınların dövülmesini mi emrediyor? Maalesef Nisa suresinin otuz dördüncü ayetine yanlış anlam verilerek sanki Allah kadınların dövülmesini emrediyormuş gibi bir algı oluşturulmuştur. Bu Kur'an'a da bütün doğru anlaşıldığı zaman, çünkü hem hadisleri yanlış anlıyorlar hem Kur'an'ı yanlış anlıyorlar ve kadınları dövmeyi Allah'ın bir emri olarak kabul ediyor ki genellik maalesef bunu ittifakla kabul ediyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de her konuda en az iki tane ayet olur. Orada bir kelime daha zihninize takılırsa onu diğer ayet de onu açıklarsınız. Yani biz değil, Allah'ın yaptığı açıklamaya ulaşırsınız. Nisa suresinin otuz dördüncü ayetinde Allahü Teala şöyle diyor. Erkekler hanımlarını koruyup kollamakla görevlidirler. Bu Allah'ın her birine diğerinde olmayan üstünlük vermesi. Kadında olan üstünlükler erkekte yoktur. Erkektekiler kadında yoktur. Allahü Teala kadınları insanların birinci derecede tercih ettiği kişiler olarak kabul eder. Onu da Ali İmran suresinin on dördüncü ayetinde bize bildiriyor. Altından, gümüşten daha değerli olarak kabul eder orada. Hiç kimse altını meydana koymaz. Onun için kadınlar örtülüdürler. Erkekler kadınlar gibi örtülü gezmezler. Aynı şekilde kadınların korunup kollanmaları gerekir. İnsanlara karşı işte kocalarına bu görev verilmiştir. Bir de mallarından onlara harcamaları lazım. Geçimini erkekler sağlamalı. Ondan sonra da diyor ki iyi kadınlar Allah'a itaat eden, hiç kimsenin olmadığı yerde namuslarını koruyan kişilerdir. Allah çünkü onları korumuştur. Kur'an-ı Kerim'de kadınlara muhsana vasfı verilir. Yani Allah onları bir kalenin içindeymiş gibi korumuştur. Onlara da siz de kendinizi koruyun diye emir vermiştir. Mesela bir kadının zina ettiği iddia edilirse en az dört şahit getirilir. Ama bu erkekler için söz konusu değil. Dört şahit olmazsa bu iddia eden kişi cezalandırılır. İşte Allah burada diyor ki bak ben sizi koruyorum. Siz de kendinizi koruyun. Kimsenin olmadığı yerde öyle aklınıza geldiği gibi hareket etmeyin diyor. Ondan sonra diyor ki nüşuzundan korktuğunuz kadınlar. Ne demek nüşuz? Nüşuz kelimesi kalkıp gitmesinden korktuğunuz. Kadının kocasından ayrılma hakkı vardır. Buna iftida denir. Bir kadın kocasından ayrılmaya karar vermişse araya hakemler girer. Zaten İsa otuz beşinci ayette o var. Hakemler girer. Arayı bulmaya çalışırlar. Ama son karar gene kadınındır. Kadının kararına hiç kimse karışamaz. Ama eşinden aldıklarının tamamını ya da eşinin baskıları varsa bir kısmını vererek ayrılır gider, başkasıyla evlenir. İşte buna burada vellâti tehâfûne nüşûzehunne, nüşuzundan korktuğunuz, yani bırakıp gitmesinden korkuyorsa bu kadın galiba benden ayrılacak diye bir korku taşırsanız diyor, ona karşı şöyle yumuşak, tatlı, hoş sözler söyleyin, gönül alıcı sözler söyleyin diyor. Ama ayrılmaya karar vermişse kararına saygılı olun. Onları artık kendi yalnız bırakın evin içerisinde. Onlarla birlikte olmaya gayret göstermeyin. Artık ayrı dursunlar diyor. Yatakları da ayrı ayrı kalsınlar. Yoksa evin içerisinde giyim kuşamda herhangi bir şey yok yani. Ama yataklarında ayrı dursunlar.
Yani birlikte yatmayın onlarla ve onları serbest bırakın diyor. Vadribuhunne. Darp kelimesi burada kullanılıyor. Darp kelimesi bir şeyi bir şeyin üzerine koymaktır. Mesela elinizi hızla birisinin şey üzerine vurursanız bu dövmek olur. Ama duvara boya vurursanız, o böyle hızla atarsanız boya olmaz. Onu çok yavaş, usulüne uygun bir şekilde koyacaksın, koyarsınız. Ona da darp denir. Tabi Türkçe'de de boya vurmak deniyor. İşte bir kadının başörtüsünü başına vurması, Türkçe'de de başıma vurma denir. Ya başına şöyle güzelce böyle kafasına vurmak değil, güzel güzel bir şekilde yerleştirme manasına gelir. Yani onları evlerinde rahat bırakın diyor Allah. Yani hiç müdahale etmeyin. Madem ayrılmaya karar vermişler, kararlarına saygılı olun diyor. Ondan sonra, ama eğer fein atânekum, size itaat ederlerse, bu itaat kelimesi yanlış anlamlandırılıyor. İtaat demek Arap dilinde gönülden kabul etmek demektir. Eğer sizinle evliliği devam etmeyi gönülden kabul ederlerse artık onlara herhangi bir şey yapmayın diyor. Allah yücedir ve büyüktür diyor. Ondan sonra diyor ki eğer karı kocanın arasının ayrılmasından korkarsanız diyor. Baktınız ki kadın kararlı, ayrılmak istiyor. O zaman bir tane kadının ailesinden, bir tane de erkeğin ailesinden hakem getirin. Eğer bu karı koca anlaşmak isterlerse Allah aralarını düzeltir. Ama istemezse o zaman herhangi bir kimsenin yapacağı bir şey yoktur. Zaten bunun örnekleri de Mümtehine suresinde çok net bir şekilde anlatılır. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında da bunun çok güzel örnekleri vardır. Bizim sitemizde kadınların dövülmesi diye yazıda her şeye ulaşabilirsiniz. Böyle bir şey, şey yok ama gelenek kadının boşanma hakkını elinden aldığı için onunla ilgili olan bu ayetin de anlamını bozmak zorunda kalmıştır. Nisa suresinin yüz yirmi sekizinci ayette mesela Arapça bilenler için vellâti tehâfûne nüşûzehunne. Burada korkan erkek, nüşuzundan korktuğunuz kadınlar. Şimdi nüşuz kalkıp gitmesi. Kadın da kocam beni terk edecek diye korkabilir. O da aynı Nisa suresinde aynı kelimeyle ifade ediyor. Eğer bir kadın kocasının nüşuzundan korkarsa, yani kendisini bırakıp boşayacağından korkarsa. Nisa otuz dörtte erkek karısının kendini boşayacağından korkuyor. Burada kadın kocasının kendini boşayacağından korkuyor. Yani İslam'da boşama, evlenmede nasıl kadın ve erkek hür iradeleriyle karar veriyorsa boşanmada da kadın ve erkek hür iradeleriyle karar verir. Araya asla mahkeme girmez. Yani bugünkü gibi boşanma büyük bir sıkıntı olmaz. Dolayısıyla boşanmalar son derece azdır gerçekten. Neyse o tarafa girmeyeyim. Diyor ki Allahü Teala burada bir de kocasının kendisinden yüz çevireceğinden korkarsa, çünkü bir kişinin birden fazla eşi olabilir, öbür eşiyle ilgilenip kendisini bırakacağından da korkabilir. Aralarında anlaşmalarında herhangi bir günah yoktur. Bu anlaşma konusu, sulh konusu Nisa otuz beşinci ayette de geçti. En iyisi sulhtur. Nefisler doyumsuzluğa yatkın. Yani çok kıskanç bir yapısı vardır insanların. Onun için bunu da dikkate alın diyor. Eğer güzel davranır, kadınlara söylüyor burada, erkeklere de söylüyor. Güzel davranır ve yanlış yapmaktan sakınırsanız bilin ki Allah yaptığınız şeylerin iç yüzünden haberdardır. İşte burada kadınların dövülmesi diye bir şey asla olamaz. Çünkü bir erkek ne kadar sorumluysa kadın da o kadar sorumlu. Zaten kadınların dövülmesiyle ilgili ayette fein ata'nekum ifadesi var. Bizim buradaki vakfımıza Çalışan Arap arkadaşlardan birisine, Arapçayı çok çok iyi bilen bir arkadaşımıza bu fein ata'nekum ayetini gösterdim. Bak dedim, burada itaat, dayakla bir itaat olur mu dedim Arap dilinde. Aa tamam dedi, şimdi problem tamamen çözüldü. Gerçekten dedi ya, öyle dayakla itaat olmaz ki, dayakla ikrah olur, yani zor kullanmak olur ki Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayette Allahü Teala bu dinde baskının hiçbir çeşidi yoktur der. Şimdi siz dayakla kadını yola getiremez. Allah onu asla kabul etmez. Dövün de olsaydı itaat kelimesi olmazdı. Yani gönülden kabul etme olmazdı. Burada ayeti doğru anladığımız, bağlantıları doğru kurduğumuz zaman kadının dövülmesi diye bir şey olmadığı, Nisa suresi otuz dört ve otuz beşinci ayetlerin kadının kocasından ayrılma kararıyla alakalı hükümlerin belirtildiği net bir şekilde ortaya çıkar.